Merhaba, Heli Beauty'ye hoş geldiniz. Şimdi sizlere lazer epilasyon uygulamamızla ilgili bilgi vermek istiyoruz. Soprano Titanium lazer sistemlerinin en yeni ve en güçlü versiyonudur. Bronz ten dahil tüm cilt tiplerinde etkili bir sistemdir. Akıllı sistem seçtiğimiz bölgeye göre gücünü kendisi ayarlamaktadır. İşlem öncesi uyuşturucu kreme gerek yoktur. Soğutma sistemi sayesinde ağrısız, acısız, konforlu bir işlemdir. Tüm kıl tiplerinde etkilidir. Ortalama 7 seans sonrasında sonuç almış olacaksınız.